Herkese merhaba. Bu bölümde Türkiye ekonomisini masaya yatırıyoruz. Bir yanda hükümetin büyük hedefleri ve iddialı planları var. Diğer yanda ise sahadaki, yani günlük hayattaki gerçekler. Gelin bu ikisi arasındaki makas ne kadar açık birlikte bakalım. Hadi gelin konuya şöyle çok çarpıcı bir rakamla dalalım. 122,6 milyar dolar. Evet, yanlış duymadınız. Bu Mayıs 2023'ten bu yana Türkiye'nin kasasındaki, yani swaplar hariç net döviz rezervlerindeki artış. Basitçe söylemek gerekirse ülkenin en acil durumlarda kullanabileceği borçlarından arındırılmış döviz varlıkları işte bu kadar güçlendi. Bu rakam gerçekten de etkileyici ve akla şu soruyu getiriyor. Türkiye ekonomisi bir dönüm noktasında mı? Peki bu yeni ekonomi programının arkasında tam olarak ne var? Hikayenin bütünü nasıl? İşte şimdi gelin bu soruların cevaplarını birlikte arayalım. İşe en baştan, yani büyük resimden başlayalım. Hükümetin ekonomik istikrar ve büyüme için masaya koyduğu resmi plan ne diyor? Hedefler neler? Ekonomide güveni ölçmenin en bilinen yollarından biri nedir? Tabii ki ülkenin risk primi, yani CDS'i, hani bir ülkenin borcunu ödeyememe ihtimaline karşı yapılan bir tür sigorta gibi düşünün. İşte bu sigortanın maliyeti ne kadar düşerse ülkeye olan güven o kadar artmış demektir. Mayıs 2023'te 700'lerin üzerindeyken şimdi hedeflenen seviye 200'lere inmiş durumda. Bu ne demek? Türkiye artık dışarıdan çok daha ucuza borç bulabilir demek. Ve tabii ki hepimizin en çok hissettiği konu enflasyon. Planın en kritik hedeflerinden biri de bu. Rakamlara bakınca kademeli bir düşüş öngörülüyor ve 2026 için de oldukça iddialı bir hedef konmuş, %16. Peki tüm bu gelişmeler uluslararası piyasalarda nasıl bir yankı buldu? Moody's, S, P, Fitch gibi dev kredi derecelendirme kuruluşları peş peşe Türkiye'nin notunu artırdı. Bu aslında yeni ekonomi politikalarına olan güvenimiz artıyor demenin bir başka yolu. Ama olay sadece içerideki rakamları düzeltmekten ibaret değil, stratejinin bir de küresel bacağı var. Türkiye o eşsiz coğrafi konumunu bir koz olarak kullanıp yeni çizilen küresel ticaret yollarının tam kalbinde merkezi bir oyuncu olmayı hedefliyor. Güzel, buraya kadar makro planı, yani büyük resmi gördük. Peki bu plan tarladaki çiftçiye, yani ekonominin can damarlarından biri olan tarıma nasıl yansıyor? Şimdi biraz daha yakına, adeta toprağa inelim ve bu konuya odaklanalım. Karşımızda yine devasa bir rakam var. Hükümet 2026 bütçesinden tarıma tamı tamına 888,2 milyar lira ayırmış durumda. Gerçekten çok büyük bir bütçe.
Peki bu devasa para nereye gidiyor? Görüldüğü üzere oldukça geniş bir yelpazeye yayılıyor. İçinde çiftçiye kredi desteği de var. Yeni yatırımlar da, doğrudan destek programları da, hatta vergi indirimleri de var. Yani pastadan her alana bir pay ayrılmış. Uzmanlar bu konuda ne düşünüyor? Mesela Ziraat Yüksek Mühendisleri Birliği Başkanı'nın bir sözü var. Diyor ki yatırım bütçesinde DSİ'ye ayrılan kısım çok önemli. Neden? Çünkü ülke olarak tarımsal kuraklıkla boğuşuyoruz. Yani bu yatırım geleceğin tarımı için adeta bir can suyu niteliğinde. Şimdiye kadar her şey kağıt üzerinde gayet güzel görünüyor, değil mi? Ama işte madalyonun bir de diğer yüzü var. Plan yapmak bir şey, uygulamak bambaşka bir şey. Gelin şimdi sahadaki gerçeklere, çiftçinin karşılaştığı zorluklara bakalım. İşte sahadaki en somut gerçeklerden biri, tüm bu bütçelere ve desteklere rağmen çiftçinin en temel masrafları, yani mazot ve gübre gibi girdilerin fiyatı sadece son bir yılda %34'ten fazla artmış. Bu inanılmaz bir oran. Ama sorun keşke sadece artan maliyetler olsa, hayır değil. Bir de işin bürokrasi tarafı var. Yapılan bir idari değişiklik yüzünden o ayrılan devasa desteklere ulaşmaya çalışan çiftçinin önüne adeta bir duvar örülmüş durumda. Kritik bir sistem resmen tıkanmış. Nedir bu tıkanıklık? Şöyle ki, çiftçinin destek alabilmesi için olmazsa olmaz bir sistem var. Çiftçi Kayıt Sistemi, yani ÇKS. İşte bu sistemin yetkisi 21 pilot ilde ziraat odalarına devredilmiş. Amaç neydi? Bürokrasinin azalması. Peki ne oldu? Sahadan gelen haberlere göre birçok odada yeterli personel olmadığı için çiftçinin dosyaları alınmış ama öylece bekliyor, sisteme girilemiyor. Bu da o kritik desteklere ve teşviklere ulaşamamak demek. İşte tam da bu noktada başta konuştuğumuz o büyük resim ile sahadaki gerçeklik arasındaki uçurum net bir şekilde ortaya çıkıyor. Yani şöyle bir özetleyelim isterseniz. Bir tarafta düşen risk primi, artan kredi notları ve uluslararası güven gibi olumlu sinyaller veren iyi finanse edilmiş bir ulusal plan var. Diğer tarafta ise girdi maliyetleri %34 artan ve 888 milyar liralık bütçeye rağmen tıkanan bir kayıt sistemi yüzünden yardım alamayan çiftçi var. Bürokrasiyi azaltalım derken yeni belirsizlikler yaratılmış. Bu tablo bizi sadece tarım sektörünü değil, genel olarak planlamayı düşündüren çok temel bir soruyla baş başa bırakıyor. Bir plan kağıt üzerinde ne kadar mükemmel olursa olsun sahadaki her bir birey için işler hale gelmesi ve o plana gerçekten hayat vermesi için ne gerekir? İşte asıl mesele bu.